Gear up. We aren't going on a windy walk here. Throwing flashbang. Throwing a grenade.
The cool videos, games, play meters, help you run up.
Deploying flashbang.
Finding out
Grenade out. Throwing fire.
You
Flashbang.
Ya Allah kahretsin seni be. Amına kodumun oğlu. Önünden 10 kişi geçti, 10 kişi. Birinden bir ses duymadın mı? Bir sık amına koyayım. Bir bomba at, bir şey yap. Öküz oğlu öküz. Bak önünde adam bombayı kurdu. Bak. Gördün mü? Gitti bir de öldü.
You know what?
Salak oğlu salak. Ya salak. Mal amına kodumun salağı ya.